Merhabalar herkese. Valorant'ın yeni koleksiyonu EXO dün akşam saatlerinde mağazaya geldi ve geldiği gibi de eleştirilerin odak noktası oldu. Koleksiyonla alakalı bir problem yok bu arada. Fiyatıyla alakalı büyük bir problem var. Bunu söylemek istiyorum sizlere. Çünkü şimdi standartlar var Valorant içerisinde benim anladığım kadarıyla ve bu standartlar sürekli değişiyor. Yani fiyat bakımından size şöyle bir örnek vermek istiyorum. Efektli olan kaplamalarda o kadar fazla detay var ki. Yani şimdi asil kaplamasını örnek verelim. Vandal'ı mesela 1775 Valorant puanı. Özel load animasyonu var, renk paketleri var, öldürme animasyonu var ve güzel efektler var. Bitiriş animasyonu falan var. Şimdi bu biraz daha ucuz EXO'ya göre. Üst kademesi var bunun 2175 Valorant puanı. Bunda da benzer bir şey gelebilir. Özel load olabilir. Bunun bir üstü daha var. 200 VP daha fazla. 2375. Bir üstü daha var. 2475. Şimdi 4 tane sizlere standart söyledim. 1700'den başlamak üzere. Bir gün bir kaplama gelse atıyorum fiyatı şu anki Vandal gibi olsun. EXO Vandal gibi olsun. 2375. Siz bu Vandal içerisinde kesin şu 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 animasyon olur diyebiliyor musunuz? Özel animasyon olur diyebiliyor musunuz mesela? Bunları koymuyorlar. Ama asıl gibi kaplamaları zamanında koymuşlar. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Nasıl olsa alıyorsunuz. 500 VP daha fazla verin. Valorant oyunu topluluk için yaptığını unutmuş durumda. Oyunu en başından beri oynuyorum. İlk defa koleksiyonun gelmesini için kısım zamanlarına, kısmın başına direkt geliyordu çünkü. Sabah yamanın geldiği gibi koleksiyon aktif oluyordu. Gece bir bekledim. Düzen yok. Bir anda değişmiş. 10 tane bölüm vardı. Çöpe attılar direkt bunu. İşte yıla göre yapacağız. Artık V25. Bakın bu değişiklikleri şu an sizlere sormadan yapıyorlar. Niye sorsunlar diye düşünenler var illaki. Siz oynuyorsunuz çünkü bu oyunu. Siz kullanıcısınız. Sizin görüşlerinizi dikkate ve kale almaları gerekiyor. Ben bunları geçen sene söyledim sizlere. O zaman pek dikkat etmediniz. Fiyatlar konusunda sürekli eleştiri yaptım ben. Bakın oyunun her türlerinden problem akıyor ya. Savaş biletinden problem akıyor. Radiant'ten problem akıyor. Ajandan problem akıyor. Replay sisteminden olmadığı için problem akıyor. Oyundaki sunuculardan problem akıyor. Oyundaki hilelerden, smurflerden problem akıyor. Ama Valorant'ın yaptığı şey ne? Fiyatları güncellemek. Ve güncellediği fiyatlara göre de düzgün bir şekilde animasyon getirmemek. Ben o parayı veriyorsam benzerini yapacaksın. Zorundasın kardeşim bunu yapmak için. Ben para veririm çünkü buna. Ben tüketiciyim ve her zaman ben haklıyım burada. Ben almışım ya. Bakın aldığım ürünün animasyonunu güncellemek için ve savaş bileti almaya zorluyorsun zaten beni. Dün akşam 10.000 Valorant puanına yakın güncelleme açmak zorunda kaldım. Hala tamamını açamadım da. Spectre kaplamasının animasyonlarını açamadım. Hiçbir şey yok onun. 30 Radiant puanım kaldı. 150-200'e yakın harcadım bu arada. Oyundaki adaletsizlikler, dengesizlikleri liste yapsak hala devam eder de devran değişmiyor. Bakın çok tehlikeli bir yerde. Overwatch'in pozisyonuna geliyor Valorant. Apex'in Overwatch'in pozisyonuna geliyor. Ne oldu Overwatch'ta? Oynanıyordu, oynanıyordu yine de. Çünkü karşısında onu zorlayacak bir rakibi yoktu. Rivals geldi.
Overwatch'ın içinden geçti. Rivals ilk gününden itibaren replay moduyla geldi. Highlights moduyla geldi. Mağaza sistemiyle geldi. Bedava kozmetikleriyle geldi. Savaş biletindeki içeriklerin bazılarını bedavaya alabileceğiniz şekilde geldi. Yüksek kademeli. O zaman insanlar niye Overwatch oynasın? Bakın Valorant'ın muadili çıktığı zaman karşısına o zaman Valorant'ı görün işte. Ama iş işten geçmiş olacak o zaman. Uyarıları şu an yapıyoruz. Bak ben içerik üreticisi olarak Aralık ayında içerik üretemedim çünkü içerik kalmadı. 3 hafta boyunca Yıldız Belası 2.0'ı mağazaya koydular. Onun dışında hiçbir şey gelmedi. Bakın Kartopu modu gelebilirdi. Yılbaşı modu gelebilirdi. Haritalar değişebilirdi. Yapmadılar. Oyunda olan şeyi bile eklemek istemediler oyuna. Kendi tercihi. Valorant benzeri bir oyun çıkarsa birkaç yıl içerisinde oyuncuların %75'i oraya geçtiği zaman belki bunları yaparlar. O zaman da iş işten geçmiş olur. Ama dua etsinler. Valorant'ın bir muadili yok şu an. Valorant'ın muadili CS değil bu arada. İkisi farklı oyunlar. Üzgünüm. Farklı kategoride adlandırırlar bunlar. Ama Valorant oyunculuğunu, topluluğunu düşünmediğini devam etmeye açıkça söylerse, şu an söylediği gibi, uzun ömürlü de olmaz böyle. Riot'un oyunu gibi davranmıyor Valorant. Farklı bir firma tarafından geliştiriliyormuş gibi ve topluluğun istekleri hiçbir zaman kabul olmuyor Valorant'ta. Evet, belki video içerisinde hiç belli etmedik ama bir kaplama için bile bir yıl bekleyenler var. Belki daha fazla. Neden istediğim kaplamayı istediğim zaman alamıyorum? Büyük bir problem. Tabii ki de bu onlara para kazandırıyor ama oyuncunun ve topluluğun isteğine baktığın zaman bu şekilde olmaması gerekiyor. Belki kısa sürede oradan gelecek parayla bir şeyler elde ediyor olabilir ama uzun çevre içerisinde, uzun zaman içerisinde kesinlikle bir mağaza güncellemesi onlara daha katkı sağlar. Bugün ben oyuna başlasam ve Ejder Vandal istesem ne zaman geleceği belli değil. Asil Phantom istesem ne zaman geleceği belli değil. Atıyorum Karambit almak istesem RGX ne zaman geleceği belli değil. Ben para vermek istiyorum, yanıyorum, tutuşuyorum. Neden istediğim istediğim zaman alamıyorum? Ya da neden açık mağaza sistemi yok yani? Belli kaplamalar ara ara rotasyon şeklinde gelsinler mesela koleksiyon gibi. Ama bazılarınız bile buna çanak tutmaya devam ettiği sürece gelişim olmayacak. Tek yumruk olmanız gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.